Hepinize merhaba arkadaşlar. Önce şöyle gireyim. Hepinizin bayramı mübarek olsun. Biliyorsunuz bu bayram koronavirüs nedeniyle dışarı çıkamıyoruz. Büyüklerimizin ellerini öpmeye gidemiyoruz. Ve arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bu bayramda sosyal mesafeyi koruyalım. Dışarı çıkmayalım ve şeker toplamaya çıkmayalım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz dışarı çıkamıyoruz, şeker toplayamıyoruz ama bu bizim harçlıklarımızı etkilemesin. Harçlıklarımızı hesaplarımıza yatıralım. Önce şunu diyeyim, büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Arkadaşlar bu bayram sosyal mesafemizi koruyalım, maskemizi takalım ve kucaklaşmayalım. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.